Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün <clears throat> sizinle birlikte arkadaşlar ne videosunu çekeyim sizce? Yani arkadaşlar yani bunları da attım ama bunlar çok zaten, evet yani çok attım, bakın sayım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane attım. Yani arkadaşlar isteyenler yapamayabilirim. Yani Mehmet Parodilere, Mehmet Parodileri ailesi yani. Arkadaşlar yani lütfen beni 80 abone yapın. 80 abone olun, 81 abone yapın. 81 abone yapın lütfen. Arkadaşlar ne videosunu çekiyor? Yorumlar yazmayı unutmayın. Abone olup like atıp bildirim ziline bas. 81 abone yapın. Lütfen abone olup like atın. Ne videosunu çekeyim yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.